Artık ormanlar onlar için güvenli değil eskisi gibi.
Evet, şimdi Çine'den çıktık, Muğla'ya doğru gidiyoruz. Bugün Muğla'da miting var. Büyük Çevre Mitingi. Muğla'ya geldik. İleride alan galiba. Oraya doğru yürüyor insanlar.
Sen oradaysan orada. Özgürlük elinde, özgürlük seninle. Özgürlük, özgürlük sen oradaysan orada. Özgürlük, özgürlük sen oradaysan orada. Özgürlük elinde, özgürlük. Haydi barikata, haydi barikata. Ekmek adalet ve özgürlük için.
Toprağımızı vermiyoruz mitingini. Alanı dolmaya başladı. Muğla Emniyet Müdürlüğü'nün hemen önü. Çok yerden gelenler var. Evet. Edison bin pişman. Nereden geliyorsunuz? Nereden geliyorsunuz?
Ödemiş.
Ödemiş'ten geliyorsunuz.
Evet. Ödemiş'ten geldik. Torun ben de ile gideceğim dedi. Beraber geldik. Kendi yaptı buna.
Öyle mi?
Kendi yapmış. Beraber geldik arabayla. Maden var şeyde e, Horzum köyü var. Orada madenle çevre sorunu var yani biliyorsundur belki.
Yani? Merhaba. Deşti'nden mi geliyorsunuz?
Evet.
Tamam. Ee, nedir bu çimento fabrikası ile ilgili son durum?
Son durum hiçbir şey yoktur. Çet iptal, ruhsat iptal, plan iptal.
Ama tekrar bir çet verilmiş galiba.
O e, o reddedildi. Danıştay reddetti. Üçüncü çet reddedildi. Orada hiçbir şey yoktur şu anda.
Peki oradaki tesisler ne durumda, orada yaptıkları?
Yaptılar tersi o durum duruyor. Çünkü o tesisleri biz onları yaptı şey etmedik. Ee, karar gelince kadar yaptılar o karar. Karar geldi, orası durdu. Bitti.
Hmm. Şu anda hiçbir faaliyet, herhangi bir şey yok.
Hayır, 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 hayır. Orada kimse, orada faaliyet olamaz. Ruhsat yok, plan yok. Plan olmayan, ruhsat olmayan çalışım olur mu?
Oluyor vallahi memleket.
Oluyor ama biz işte bunu yaptırmıyoruz.
Mücadelemiz devam ediyoruz.
Deştin tabii bu, ana, bu anlamda önemli. Çok önemli mücadele.
Şimdi deştin çok, çok önemli çünkü orada ruhsat verenler gelip deştini bakmamışlar ki kimse. Deştini görmemişler. Deştini görenler şu anda şok oluyor. İnanır mısın? Böyle bir yer yok, böyle bir Türkiye'de böyle bir yer yok diye. Ama maalesef paranın açmayacağı bir hiçbir kapı yok. Rant, para her şeyi değiştiriyor. Para, para, para. Bak bugün geldiğimiz noktayı görüyorsun değil mi? Paranın gözü kör olsun. Zıkkım zehir olsun onlara. O imza atıyorlar var ya, insan değil. Şimdi bizim köyde elli, elli, elli bin siyetin var şu anda.
Ağaçlarda tehlikede.
Tahsilli elli bin siyetin var. yüz yetmiş altı tane ruhsatlı siyetin var, tescilli. Tescilli siyetin var. Yanında elli metre siyetinlik var bunun. Biz bunun mücadelesini yapıyoruz.
Biliyorum, oraya geldim, ormanın içinde tam.
Heh, bravo.
Tam ormanın içinde.
Sen gelmişsin bak.
İzmir Gümüldür, Gümüldür'den geldik. Buradaki mücadeleye omuz verelim dedik. Her zamanki gibi doğa mücadelesi en önemli mücadele alanlarımızdan biri.
Kaç kişi geldiniz hocam?
Ee, otobüsümüz tam doluydu. Hatta gelenler de çek de vardı ama yer yoktu. Onun için gelemediler yani. Yani bu, bu katılım bayağı çok olacak yani, öyle görünüyor. İzmir'den de doksan kişi geldi otobüslerle.
Ne diyorsunuz siz, ne diyorsunuz?
Valla ne diyeyim, daha da büyümeli, daha da artmalı.
Ee, Milas Boğaziçi Mahallesi'nden geliyoruz biz. Ee, tüm e, topraklarımızı, ormanlarımızı yok etmek için yasa çıkardılar. Biz bu yasaya karşı bir, buradayız. Ee, vahşi madenciliğe karşı buradayız. Suyumuzun gasp edilmesine, topraklarımızın gasp edilmesine, zeytinlerimizin sökülüp yerinden edilmesine karşı buradayız. Yeşil bir çevre istiyoruz. Ee, halkın e, söylemleri, halkın istekleri dikkate alınsın istiyoruz. Ee, köylünün elinden toprakları alınmasın istiyoruz.
Sloganımız ne biliyor musun? Yapacak çok işimiz var. Bu yolda çok yapacak işimiz var. Bugünkü eylem mecliste kabul edilmiş olan e, A K P'nin oylarıyla zorla geçirmiş olan süper torba yasanın itirazına yönelik olarak yapılmakta ve dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'ne verilen toplam itirazın bir eş düşüm olarak yapılmakta. Köylünün, toprağı elinden alan emekçi, çiftçi halkın ve toprakları gasp edilen, kamulaştırılan bütün çiftçilerin adına burada bu eylemde sesimizi yükseltmeye, bu kararı alanlara karşı direnişimizi gerçekleştirmeye çıkıyoruz.
Denizden geliyorsunuz.
Biz Denizli'den geliyoruz. Büyük Menderes İnisiyatifi olarak bu eyleme hep beraber katkı koymak için geldik.
Ayvalık Tabiat Platformu.
Şu anda devam ediyor.
Devam ediyor.
Bir genişletme şeyi durduruldu şu anda. Danıştay'ın kararını bekliyoruz.
Dava açıldı. Dava süreci devam ediyor.
Kazandık. Ee, şu anda işte çet alanını genişletemeyecek. Durduruldu şu anda. Ama maden devam ediyor.
Ama ma- maden devam ediyor.
Ediyor maalesef. İşte bir mahkeme sonucumuz daha var.
Ne gibi zararlarını gördünüz şimdiye kadar?
Vallahi bu sene sebzelerimiz, meyvelerimiz hiç olmadı. Sularımız azaldı.
Madenin zararları var. Var. Hayvanlarımıza, ektiğimiz bahçelerimize, sağlığımıza, her şeyimize zararı var. İstemiyoruz köyümüzde maden. Gitsinler yani. Bir an önce gitsinler. Gece gündüz
İki, yani yerleşim yerine iki yüz elli metre madenin açıldığı yer. E, defay hattı geçiyor bizim oradan. Böyle durum. Onun için istemiyoruz.
Sağlığımız için, sağlığımız için istemiyoruz. Yani geldikleri gibi gitsinler. Atatürk'ün bir sözü var. Geldikleri gibi gitsinler, istemiyoruz. Bir de fay hattı var köyümüzde. Bir de denkesi dinamitle. O zaman yandı köyümüz. Ama hiç düşünen yok yani. Teşekkür ederim.
Dersim'den sonra bura nasıl geldi başkan?
Ya Dersim'in bir yeri var, o başka. Ee, o her her devrimcinin, her solcunun, her insan sevgisi olan kişinin orayla ilgili bir yanı var, bir yeri var. Ama ben bu ülkede nereye gitsem e, orada e, nasıl bir şeyi oluşturabiliyoruz. Yani orayla diyalog kurabiliyor. Bölge iyi bir bölge, güzel bir bölge. Aynı zamanda da üretimin çok güçlü olduğu bir bölge. Yani bu ülkenin üretiminin e, çeşitliliğinin çok fazla olduğu bir bölge. Bu beni keyif, bana keyif veren kısmı bu. İnsanları da e, aydın, demokrat, e, iyi bence.
Meydan dolmak üzere artık. Evet, Muğla'da yapılan e, büyük çevre mitingine geldik bugün. Bu hafta Muğla Çevre Mitinginden e, izlenimleri ve yaptığımız söyleşileri aktaracağız. Muğla'da ülkenin dört bir tarafı gibi aslında çevre konusunda çok ciddi sorunları olan, doğal olarak da çevre mücadelesi yoğun olan bir yer. Özellikle bu son çıkarılan yasadan sonra e, buradaki ki zeytinlikler çok yoğun bir şekilde zeytin ağaçları o bölgede.
Evet, hala gelenler var. Merhaba. Merhaba, ne var? İyiyim hocam, sen nasılsın? Görüşürüz. Evet, tabii çok tanıdık da e, karşımıza çıkıyor. Çevre mitingi olunca çevre ekoloji mücadelesinden diğer yerlerde temas ettiğimiz çok insan var tabii. Onlardan da çok sayıda tanıdık arkadaşı, dostu görmüş olduk burada. Evet, Akbelen'den gelen, İkizköy'den gelen insanlar,
Biz varız. Biz çokuz. Biz sahip çıkarız.
köylüler burada.
Bu alanda
Destek vermek için buradayız. Mücadelelerinin destekçisi ve yanlarındayız diyen Ticari Araç Çalışanları
İki, İkizköy'den mi geldiniz?
İkizköylü.
Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, hoş geldiniz.
İkizköylüsünüz. Hoş geldiniz. Sizin zeytinler topun ağzında değil mi ilk önce?
Aa, zeytinlerimiz gidiyor, ondan geldik.
Yedi.
Yaşamın üzerinde idame edildiği gibi toprağımızın madenci açgözlülere peşkeş çekilmesine izin vermiyoruz.
Nedir durum şu anda orada söküm? Söküm vardı ama şu an var mı zeytin sökümü?
Var var, zeytinlerimiz var.
Söke Çevre Platformu, hoş geldiniz.
Zeytinlerimizi vermek istemiyoruz. Toprağımızı vermek istemiyoruz.
Amacı ekolojik bir yaşamın korunması olan ve Kaz Dağları ve çevresi başta olmak üzere ülkemizin her yanında ekolojik yıkımlara karşı mücadele eden, tüm
Evlatlarımıza bırakıyoruz. Biz zeytinlerimizi vermiyoruz. Söküyoruz, söküyorlar. Ondan dileniyoruz. Bollara geldik. Ha, geldik.
Teşekkür ederiz.
Ha, vermiyoruz.
çalışmalarında toplumsal cinsiyet eşitliğini gözeten Ekoloji
Teyze sen ne diyeceksin teyze?
İkizköylüyüz.
Birliği, İklim
Vermek
Ekinköy.
Adaleti Koalisyonu ve Toprağımızı Vermiyoruz kampanyası
istemiyoruz. Zeytinlerimizi vermek istemiyoruz.
Biz çiğinlerimiz çürüdü, zeytinlerimiz döşerken.
bileşeni olan Kaz Dağları Doğal ve Kültürel Varlıkları Koruma Derneği de aramızda.
Değil mi zeytinler?
Hoş geldiniz.
Ya toprak, hava, su çok önemli diyorum ben. Havayı kirletmesinler.
Havasına, suyuna, toprağına sahip çıkan yaşam savunucuları.
Memleketi yok etmesinler. Yani istemiyoruz toz, gürültü, kömür istemiyoruz.
Salihli Çevre Derneği, hoş geldiniz.
Enerjiyi başka bir şey devretsinler. Memleketi yok etmesinler.
Turgut ve Sinpaş'a karşı yıllardır direnen Marmaris.
Herkes burada. Bu meydan bu memleketin ortak nefesidir. Ile mücadele edenler burada.
Sinpaş gidecek, cennet kalacak.
Düşlerini biz büyütüyoruz. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek mücadeleye hep birlikte devam ediyoruz. Anılarına saygıyla.
Nasıl ortak bir hukuk çığlığıysa bugün bu meydandaki ortak bir siyasal kararlılığı gösteriyor.
Halkın iradesiyle muhalefet birleşiyor, ortaya yaşamı savunmanın büyük gücü çıkıyor. Halk memleket savunmasında üzerine düşeni yapıyor. Toprağımızı savunacağız. Suyumuzu koruyacağız. Ormanımızı vermeyeceğiz. Meramızı vermeyeceğiz. Zeytinimizi vermeyeceğiz. Yaşamın yanındayız. Biz halkız. Vazgeçmeyeceğiz. Teslim olmayacağız. Biz kazanacağız. Yaşam kazanacak. Direne, direne kazanacağız.
Anadolu'muzun her köşesi çok kıymetli. Tabii ki biz Muğla'mızda her köşesiyle Fethiye'den Bodrum'a kadar tarihiyle, kültürüyle, doğasıyla, güzel insanlarıyla, tarımsal üretimiyle, her şeyiyle bir dünya mirası olan Muğla'mızda yaşamaktan çok mutluyuz. Bugün de Muğla'mız Türkiye'nin bacasız sanayisi olan turizmin en önemli merkezlerinden bir tanesidir. Ancak, ancak geçici heveslerle, bir anlık menfaatlerle, üç beş yıllık rezerv uğruna Muğla'mızın her köşesi talan edilmek isteniyor. Ormanlarımız, zeytinliklerimiz, koylarımız, kıyılarımız, kamu arazilerimiz, her yer bir avuç rantçının, bir avuç menfaatçinin gözlerini diktiği alanlar haline gelmiş. Zeytin Anadolu topraklarının bekçisidir. Binlerce yıldır onlarca yüzlerce kavim geldi geçti, o zeytin ağaçları orada duruyor. Bugün, bugün yapılanı inanın Büyük İskender Anadolu'yu istila ederken yapmadı. Zeytin ağaçları binlerce yıllık tarihin, kültürün şahitleridir. Siz zeytine taşınabilir bir meta gözüyle bakamazsınız. Zeytin kamyon kasalarına kepçelerle sökülüp yüklenip götürülebilecek bir eşya değildir. Bizim atalarımız zeytin dikerdi. Bu hainler zeytin söken olarak tarihe geçecekler.
Bu yağmayı hep birlikte durduracağız. Birlikte mücadele edecek, birlikte kazanacağız. Sömürgenleri, yağmacıları, açgözlüleri bu topraklardan söküp atacağız.
Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Dostlar, bugün burada bir miting yapmıyoruz. Biz bugün burada sağlığımıza da sahip çıkıyoruz. Sadece toprağımıza, sadece suyumuza, ağacımıza değil, sağlığımıza ve geleceğimize de sahip çıkıyoruz. Ve bugün burada yüksek sesle şunu da gösteriyoruz ki bu ülke emperyalist devletlerin, birkaç talancı şirketinin ve onun yerli işbirlikçilerinin bir oyuncağı olamaz.
Doyanlara, insana kıyanlara.
Mücadelenin en ön saflarında doğasını, suyunu, toprağını korumak için göğüs göğüse mücadele eden kadınlar, gençler, işçiler, emekçiler, hepinizi partim adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bir aradayız, iyi ki bu saray düzenine karşı meydanları doldurduk. Hoş geldiniz. Bu sarayda oturan zat var ya, bin yüz elli odalı sarayda oturan bu zat, bunun gözü doymuyor. Toprağımıza, havamıza, suyumuza, derelerimize, ağaçlarımıza ne kadar yaşam alanları varsa onlara göz koymuş durumda. Bir tek amacı var. Bu ülkede sermaye için, kapitalistler için, tekeller için sonuna kadar onlara hizmet etmek ama üreticiyi, köylüyü, işçiyi, esnafı ve emekliyi de mağdur etmek. Derelerimizi, topraklarımızı, suyumuzu, havamızı emperyalist tekellere, şirketlere peşkeş çeken bu saray yönetimini gönderecek miyiz? Milyonlarca emekliyi açlık sınırının altında bir ücretle açlığa, yoksulluğa mahkum eden bu saray düzenine son verecek miyiz?
Bu sene meclisten iki tane yasayı geçirdiler. Bir tanesi iklim değişikliği kanunu, diğeri de şu an burada toplanmamıza neden olan maden kanunu. İşte özgürlüğün karşısında durmak için buradayız.
Sevgili dostlar, Cuma günü Artvin'deydim. Reşit Kibar'ın davasındaydım Artvin Adliyesi'nde. Üçüncü duruşma görüldü. Hopa, can kurtaranda Reşit Kibar doğasını korurken, ağaçları korurken aslında şirket eliyle katledildi biliyorsunuz.
Bugün karşı karşıya olduğumuz şey sadece bir doğaya, çevreye, iki ağaca, zeytinlere saldırı değildir.
Bugün karşı karşıya olduğumuz şey uluslararası sermayenin sistematik bir saldırısıdır.
İstanbul'da olduğu gibi, Ankara'da, İzmir'de, Artvin'de, Giresun'da, Diyarbakır'da, Edirne'de olduğu gibi sokaklardayız. Çünkü işgal altındayız dostlar. Memleketimiz işgal altında. Yaptığımız devrim bir karşı devrimle yıkılmaya çalışılıyor. Bunun için buradayız biz bugün. Bunun için buradayız. Mersin'deki nükleer santral yetmez, yenisini inşa edin diyen bir iktidar. Kısacası bu iktidar her şeye para gözüyle bakan, yurttaşını yok sayan ve bütün canlıları, varlıkları yok sayan bir iktidar. Bizler bu iktidarın bu politikalarına hep beraber hayır diyor muyuz?
Öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil, ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için. Bugün Muğla Atatürk Meydanı artık meclisin kendisidir. Büyük Millet Meclisi, milletin meclisi burasıdır artık. Ağaçlar, zeytin ağaçları barışın, bereketin ve huzurun simgesidir.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Hakan Tosun, on beş yıldır ekoloji mücadelelerini takip ediyorum ve bunlarla ilgili videolar yapıyorum. Ya o kadar çok var ki yani yıkım her yerde. Hani kendi alanımda düş- düşündüğümde mesela yetişemediğimi düşünüyorum. Yoruluyorum da. Bir de kazanım elde edemeyince tabii şey yaşanıyor, moral bozukluğu yaşanıyor. İşte çevremizdeki olan bir tane biz birebir bağlantılı olduğumuz için sadece gazetecilik meselesi, gazeteciler işte gelirler, çekerler, gönderirler. Onların işi biter. Ama bizde öyle bir durum değil. Bunu sen de biliyorsun. Biz biraz daha bu durumu içselleştirmiş durumdayız. Çünkü aynı dünyada yaşıyoruz, aynı ülkede yaşıyoruz. Bu ağaçlar bize de gerekiyor çünkü yani biz başka bir cennetten bir dünyaya gitmiyoruz buradan ayrıldığımız zaman. O yüzden biraz daha fazla hissediyorum herhalde bu şeyleri, e, olan, çevremde olan biten her şeyi. O kadar çok saldırı oldu ki bu geçen on on beş yıllık süre içerisinde. O kadar sert dönemler yaşadık ki bazen acımasız olmam gerektiğini düşünüyorum. Diyorum ki çek ve işini yap ve bu kadar kendini yaşanan olayla özdeşleştirme. Yani sen bir gazetecisin, gazeteci refleksiyle davran, haberini yap. Objektif davran, haberini yap. Ondan sonra köşeye çekil, git yaşaman gereken bir hayat varsa onu yaşa diyorum ama O sanırım içime işlemiş bir durum. Çünkü ben bu hikayeye girerken de biraz yani bu ülke için neler yapabilirim diye düşündüğümde planını yapıp sokağa çıktığım bir meseleydi. Yani bu ülke için bir şeyler yapmak istedim. Onu da kameramla yap, yaptım yani. Tam çok gazeteci refleksi değil açıkçası. Başka bir yerdeymişim gibi hissettim. Şafak baskınıyla geldiklerinde o ağaçlar kesildikten sonra ertesi gün baktığımda başka bir yerdeymişim gibi hissettim. Ağaçların kapadığı, güneşin ağaçların arasından sızdığı, kuşların sesleri daha fazlaydı mesela. Boşluk hissi yani. Gökyüzünü görüyorum ama gökyüzünün bana hissettirdiği şey bir boşluk hissi. Yani insanlar aslında gökyüzünü görme, görmek isterler. Yani şehirde yaşadığımız için o binalar kapatır ve gökyüzünü göremezler ve gökyüzü bir özlemdir aslında insanlarda. Burada ağaçlar kesildikten sonra gökyüzünü görmek bende kötü bir his yarattı. Bir boşluk hissi, kocaman bir boşluk hissi yarattı yani. Şeyi gördüm yani, ya birçok yıkıma, kesime denk geldim de bu burada bu içselleştirmenin dibini gördüm yani. Doğaya ağıt yakmanın nasıl bir şey olduğunu bur- burada gördüm. Burada yaşayan insanların nasıl bir empati kurduklarını burayla biraz daha an- anlamış oldum. Yani neler hissettiklerini. Yani şeye denk geldim ben. Ağaçlar kesildikten sonra reçinelerini bırakıyorlar o şeylerde. Onları gördüm mesela. Şey gibi geldi bana. E, kan gibi geldi. O şey, elimi dokundurdum. Reçine yapış yapış. Tam kesildikleri yerde. Ne kadar canlı olduklarını gösteriyor aslında ağaçların. Kupkuru bir odun parçası belki. Kestiğinde iç, içinden bir yaşam çıktığını gördüm mesela.